Her zaman büyük balık küçük balığı yemiyor. Bazen küçük balıklar birleşiyor ve büyük balığa kocaman bir darbe vurabiliyorlar. Bunu geçtiğimiz günlerdeki GameStop olayında gördük. GameStop Amerika'da bilgisayar oyunları ve ikinci el oyun konsolları satan bir mağazalar zinciri ve artık teknolojik çağa ayak uyduramadığı için yavaş yavaş batma seviyesine geliyor. Büyük yatırım fonları GameStop'un hisselerini açığa satmaya başlıyorlar. Ki bunun batacağını öngörüyorlar ve ellerindeki hisseleri değerlendirmeye çalışıyorlar. Ama bu Reddit'e sızıyor. Reddit Amerika'da pek çok insanın içine dahil olduğu çok aktif kullanılan bir sosyal medya platformu. Bizim buradaki Ekşi Sözlüğe biraz benzetebiliriz. Baktığımız zaman Reddit'te farklı farklı formlar var. Bu formlardan birisi de Wall Street Tips. GameStop şirketine ilişkin olarak Melvin Capital yatırım fonu şirketi hisselerinin düşeceğini öngörüp açığa satış işlemini gerçekleştirdi. Bunu fark eden Reddit kullanıcıları da tam tersi işlem yaparak GameStop hissesini almaya başladılar. Küçük yatırımcılar hisseyi aldıkça fiyatı yükseldi ve Melvin Capital'in açmış olduğu pozisyon büyük kayıplar vermeye başladı. Bu kayıplar neredeyse beş milyar doları buluyor. Baktığımız zaman Reddit'te bu olay nasıl gerçekleşiyor? Bir de onu inceleyelim. Reddit forumları üzerine örgütlenerek A B D merkezli oyun mağazası zinciri GameStop'un hisse fiyatlarını uçuran ve hedge fonlarını alt üst eden küçük yatırımcı hareketine önderlik eden Kate Gill, yaşananları kendisine bile şaşırdığını ifade etti. Küçük yatırımcıları GameStop'a yönlendiren paylaşımın yapıldığı Reddit forumu Wall Street Bets'te Blue mahlasıyla tanınan Gill, planın Kongrenin, A B D Merkez Bankası'nın, hedge fonlarının, medyanın, ticaret platformlarının ve yüz binlerce yatırımcının dikkatini çekmek olmadığını ifade etti. Gill, bu olay benden çok daha büyük. Bireysel yatırımcıları destekliyorum. Onların ne düşündüğünü gösterme hakkım var, dedi. Wall Street Journal'a yaptığı açıklama bu şekilde. Baktığımız gibi küçük balıklar örgütleniyor, birleşiyor ve büyük hedge fonlarına devasa bir darbe vuruyorlar. Bu gerçekten enteresan bir olay. Ve artık hedge fonları da devletin bu tip olaylara müdahale etmesini istiyor. Kendilerini korunması için, böyle küçük yatırımcıların birleşerek büyük spekülasyonlar yapmalarını engellemek için. Bakalım ne olacak? Gerçekten Amerika'da efsane bir olay gerçekleşiyor. Çok enteresan bir olay. Belki dünya tarihinde olmamış bir olay. Ve kesinlikle arkadaşlar bunun yaklaşık belki üç dört yıl sonra filmini görebiliriz. Çünkü gerçekten filmlere konu olabilecek şekilde enteresan bir olay gerçekleşti. Reddit'te örgütlenen küçük yatırımcılar dört yüz yetmiş milyon dolar zarar açıklayan GameStop'a bu ay yatırım yaptı. Melvin Capital Management ve Citron Research gibi hedge fonları hissenin düşeceği yönünde pozisyon almış ve açığa satış yapmıştı. Küçük yatırımcıların örgütlenmesiyle üç dolarlık hisse senedi fiyatı çarşamba günü yüzde yüz otuz beş değer kazanarak iki yüz kırk yedi dolar elli bir sente kadar çıktı. Gerçekten üç dolardan iki yüz kırk yedi dolar elli bir sente kadar devasa bir büyüme, devasa bir fark ve bu büyük yatırım fonlarını devasa bir zarar uğratmış oldu. Akla hayale gelebilecek bir şey değildi gerçekten.
Enteresan şeyler dönüyor. Peki ondan sonra ne oldu? Gelin bakalım. Kimsenin beklemediği GameStop hisseleri zirveye doğru tırmanırken bir de üstüne Tesla ve SpaceX'in C E O'su Elon Musk'tan bir tweet geldi. GameStonk diye. Yani oyun karı. Bu hisselerin tırmanmasına iyice yol açtı ve hissenin fiyatı oldukça yükseldi. dört yüz dolarlara kadar zorladı. Yükselişin ardından Robinhood ve Interactive Brokers hissenin alım satımını durdurdu. Ve bu şirketlere pek çok dava açılmasına olanak sundu. Çünkü insanlar alım yapacağı zaman ya da satış yapacağı zaman sitelere erişemediler, GameStop hisselerine erişemediler ve bu büyük bir skandala yol açtı. Bakalım Amerika'da önümüzdeki günlerde bunu nasıl değerlendirecek, nasıl yorumlayacaklar, nasıl bir gelişme olacak? Bunları da umarım sizlere aktarırım. Enteresan şeyler dönüyor. İşte sosyal medyanın gücü bu. İşte sürü psikolojisinin, sürü saldırısının gücü bu. Yani küçük balıklar birleşiyor ve o dev hedge fonlarına, Melvin Capital gibi, Citron Research gibi büyük yatırım fonlarına devasa darbeler vurabiliyorlar. Ve bu tarihte görülmemiş bir olay, görülmemiş bir güç birliği. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak? Gerçekten enteresan olaylar yaşanıyor Amerika'da, yaşanmaya devam edecek. Bakalım artık yeni yasalar çıkacak mı? Bu hisselerini alamayanlar ne olacak? Robinhood'a ne olacak? Diğer aracı brokerlara ne olacak? Hepsini takip ediyor olacağız. Umarım faydalı video olmuştur. Gündemden uzak kalmayın. Eğer faydalı video olduysa lütfen beğenmeyi ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.